Herkese merhaba. Bugün sizlere Mephisto Kitabevi'nden, yani Beyoğlu'ndaki Mephisto Kitabevi'nden sesleniyorum. Bu da çok büyük bir söz oldu ama havalı olsun diye söylüyorum. Mephisto Kitabevi'nin yeni çıkanlar rafının önündeyiz. Aralık 2020 ve Ocak 2021'de neler çıkmış, yeni neler var, onları ben baktım. Bir kısmını da, büyük bir kısmını da aldım. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hem neleri aldım hem de neler var bu sene yeni çıkanlar arasında. Elimdeki ilk kitap Annelerinin Gözyaşlarında Boğulacaklar. Yohannes Anyuru tarafından yazılmış bir roman. Doğan Kitap'tan çıkmış. Çeviri Aslı Perker'in. Ben ilk olarak bunu aldım. Onun dışında Aras Yayıncılığı ben çok seviyorum. Aras Yayıncılık'tan çıkan Chris Bohyalayan'ın bir kitabı var. Kumdan Kale Kızları. Bunu da size tavsiye ediyorum. Timaş Yayınlarından, Timaş Dünya Edebiyatı'ndan çıkan Kurtlar Ülkesi diye bir kitap var. Yazarı ilk defa duyuyorum. Tünde Faran. Çevirisi Emin Baş'a ait. Onun dışında Kemal Varol'un duymuşsunuzdur muhakkak. Yeni kitabı çıktı. Karasis. Everest Yayınlarından. Bunu da ben aldım. Benim çok sevdiğim ve her kitabını aldığım Jaguar Yayınlarından Böcü isimli bir kitap çıktı. Tatiana Tolskaya'nın kitabı bu. Büyük bir nükleer patlama sonrası insana ve yaşama dair her şey dönüşüme uğramış diye başlıyor. Tahmin ediyorum bir distopya kitabı. Ben de merakla okumayı bekliyorum. Bu aralar Asya Doğu Edebiyatı yükselişte, bol bol etrafta Japon edebiyatı ve Çin edebiyatı görüyoruz ama Mo Yan'ı hepiniz duymuşsunuzdur zannediyorum. Mo Yan'ı ilk Kızıl Darı tarlalarıyla okumaya başlayın, sonra İçki Cumhuriyeti ile devam edin diye öneriyorum. Onun dışında Hece Yayınlarından Günümüz Rus Öyküsü isimli bir seçki çıktı. Edebiyatla derin okumalar yapanlara ve yazma yolculuğunda ilerlemeye çalışanlara Hece Yayınlarından çıkan Türkçesinin Madina Abdullayeva'ya ait olan bu kitabı da tavsiye etmiş olayım. Yine Jaguar'dan, benim cancağızım Jaguar'dan çıkmış Taşrada Bir Ay, G.L. Carey'e ait, doğru okudum inşallah. Birinci Dünya Savaşı'nın kanlı çarpışmalarından birisinde muharip gazi olarak ülkesine dönen bir kahramana ait bir hikaye bu da. Yine çok bilindiğini düşünmediğim ama benim çok sevdiğim bir yayın evi var sırada. Otonom yayınlarına ait Haha isimli bir kitap bu. Jennifer Dawson'a ait. Haha, kadınların gülmesi üzerine bir kitap. Lütfen bütün feminist kadınlar bunu alsın ya da feminist kadınları anlamak isteyen erkekler de alsın diye öneriyorum. Ve benim yine sevdiğim, çok heyecanla beklediğim, duyurulduğundan beri bir kitap var. Eyvah devirdik.
Francisco Casavella'nın Eğlencelerin Sırrı isimli romanı Metis Yayınlarından çıktı. Türkçedeki ilk romanı 40 yıl süren Franco diktatörlüğünün ardından 1980'lerin İspanya'sını anlatan bir kitap bu da. Notos kitaptan çıkan Işıklar Ülkesi Andreas Barba'yı da merak ediyordum. Notos'un bütün kitaplarını takip etmeye çalışıyorum. Tropik bir orman ile devasa bir nehrin arasına sıkışmış küçük bir şehir San Cristobal'da geçiyor bu hikaye. Yeni yazarlar keşfetmek isteyenler için muhakkak tavsiye ediyorum. Javier Cercas'ı muhakkak duymuşsunuzdur. Bu aralar çokça adı geçiyor. Işığın Hızı Everest Yayınlarından çıktı. Türkçesi Gökhan Aksay'a ait. Ben bunu da aldım ve okumak istiyorum. Bu da çağdaş İspanyol Edebiyatı'nın önemli eserlerinden birisi arasında gösteriliyor. Bir şiir kitabıyla bitireyim bu bölümü. Bu aralar şiir çokça basılıyor çünkü. Meltem Ahıskan'ın Yat isimli şiir kitabı da bu yeni çıkanlar raflarında yer alan son kitaplar arasında. Daha anlatacak bir sürü kitap var ama ne zaman yeter, ne para yeter. Şimdilik önerilerim bu kadar. Yeni bir öneriler listesiyle beraber yine Mephisto Kitabevi'nde buluşmak üzere. Hoşçakalın.